şiddetli yağış nedeniyle gece saat bir buçuk civarları ikiye geliyordu. Şantiye şefimiz Cafer Turan bize bir aradı beni. Böyle böyle diye. orada çok selin olduğundan, insanların suya kapılma riski daha fazla olduğundan beni oraya yönlendirdi. Hemen kepçemi aldım, çıktım, gittim oraya. evlerden vatandaşlarımızı toplamaya başladım. 200 saat bir toplama yaptım. Bayağı bir arkadaşlarımız falan topladım iyi güvenli bir yere. Oradan tekrar Ayancık şantiyeye geri döndüm. O da yollarda bayağı bir mahsur kalan insanlar vardı yine su nedeniyle. Onları da kurtardım. Direkt şantiye şantiye geldim Ayancık'a. Tahminim 35-40 kişi vardır. Çünkü gelmek istemeyenler de oldu. Zorla yine götür götürdüklerimiz de oldu. Orada bir arkadaş daha vardı sağ olsun. O da yardımcı oldu. Yani çoğunluğu kurtardık yani gene. Gelmek istemeyen suya kapıdan oldu mu? Evin bir tanesi gitti herhalde. Bir tanesi gelmek istemediydi, gelmediydi hatta. Aynen bir evdelerdi. ilk kapıdan girişteki evdelerdi onlardan. Peki insanlar korkmuş mudu? Ne gibi diyorlar kardeşim? Çok korkun oldu. Ee, su içeri girmeye başladıktan sonra korkmaya bayağı bir başladılar. Çünkü ben de biraz cesaretli oldum ama e, makineyle yine de girdim suyun içine gene aldım onları. Evet onlardan Allah razı olsun. Ee, ben onlardan geldikten sonra sabah 5 6 alt, Altı buçuk sıralarda şantiyemizde biz mahsur kaldık. Ee, bir arkadaşım falan da vardı. 9 kişiydik orada. İçeride de vardı. Ee, helikopterden kurtulmayı bekledik. O da geldi bizi kurtardı.